Ben kısa kanalıma hoş geldiniz. Ben Sümeyye Ses Tokat. Bugün sizlere yeğenimle bir sabah rutini çekeceğim ama şu an daha uyanmadı. Şimdi hadi isterseniz onu uyandırmaya gidelim. Gerçi uyanıyordu. Seslen Mihra. Hira. Arkadaşlar aşağıda kahvaltı kurulu. Hira hadi gel. Hira. Hira hadi gel. Hira hadi gel. Gel kahvaltı edeceğiz. Geç yüzünü yıka gel Hira. Hira geç yüzünü yıka, ben kalktım. Önce yüzünü falan yıkadım. Yüzünü yıka. Arkadaşlar şimdi yüzünü yıkayacak. Şunu nasıl?
Ben bu.
Heh, bunu yap. Şunu koyalım.
Bunu da mı sürüyoruz?
Hayır, ilk önce aşkım yüzünü yıka. Onu şey yapmadan. Şimdi aşkım. Elini şöyle çek. Getir elini. Onu şimdi böyle yüzüne sür. Tamam, ben seni aynadan çekiyorum. Kızım saçına niye sürdün?
Saçımı sürmüyor oluyor ki.
Bilmiyorum da kızım saçına sürmeyecektim.
Saçımı sürmedim ki. Ay yok.
Kızım saçına sürmüştüm. Buradan gözüküyor. Neyse arkadaşlar biz bir yıkayalım gelelim. Aşağıda görüşürüz. Şimdi kahvaltı ediyoruz. Böyle yemeğim benim.